Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere diğer bölümümüzde salon ve mutfak yapmıştık. Şimdi ise ben şu köşeye bir kitap okuma köşesi yapmak istiyorum. Hemen malzemeleri size göstereceğim. Öncelikle bir tane bariyere ve brike ihtiyacımız olacak. Bariyeri alıyoruz ve böyle getiriyoruz. Buraya kendim bir kitaplık yapmak istiyorum. Satın alınca modern olmadığı için kendim yapacağım. Brickleri böyle yerleştireceğiz. Evet, şimdi bunu böyle yerleştirdik. Bu bariyeri çeviriyoruz. Tam böyle. Heh, evet. Şimdi bunun üstüne koymaya devam ediyoruz. Bu sefer de üstünden devam edeceğiz. Eşit olmasına dikkat edin. Eşit olursa daha güzel gözükür. Ben küçük bir kitaplık istiyorum diyenler bunun boyunu küçültebilirler veya daha da uzunluğu yapabilirler. Evet arkadaşlar, bunu böyle yapıyoruz. Şimdi aynısını şunu da e, buraya aynısını yapacağız. Evet, gördüğünüz üzere şöyle bir gövdemiz oluşmakta. E, bu altını da şu üstteki gibi yapacağım ki tam bir kitaplık gibi görünebilsin. Evet, gördüğünüz üzere şöyle bir şey yaptım ve daha çok kitaplığa benzediğini düşünüyorum. Şimdi bu bariyeri çeviriyoruz ve buraya çıkıyoruz. Şimdi raflarını yapacağız. Evet arkadaşlar, brickimizi e, alıyoruz. Evet. Brick'i böyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, rafımız ortaya çıkmaya başladı. Diğer boş kalan kısımlara da aynı böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir şey elde ettik. Şimdi bunun içini dolduracağız. Evet, şimdi kitapları bunun içine koyacağız. Şöyle kitapları dizeceğiz. Evet, birinci e, alt kısma böyle üç tane kitap serdim. Yanına siz başka şeyler de koyabilirsiniz. Arkadaşlar, ben kitaplığımda bir değişiklik yapmak istedim. Şöyle bir şey yaptım. Şunları şimdi çekeceğim ve mumlar koyacağım. Mumları e, böyle alıp sırayla dizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta çok havalı bir görüntü oldu. Kitapları da böyle dizdik ve sıra oturak seçmeye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir yer oldu. Kitaplığımı böyle yaptım ve bu da kardeşim. Çıkar mısın Yağmur?
Bu arada adı Ebru değil, Yağmur.
Ben is, ismi değişik olsun diye yaptım Ebru.
Evet, şimdi oturağımı da böyle seçtim ve çok güzel modern bir kitap okuma yeri yaptım.
Ben oturabil oturayım.
Evet arkadaşlar, kitaplığımızı da yaptığımıza göre artık banyomuzu da yapabiliriz. Arkadaşlar ben yine bu beyazları seçmeye karar verdim. Ama çok çekmeceli gözükmesini istemediğim için ters bir şekilde koyacağım. Evet arkadaşlar, e, bunu da yıkama yerinde koydum. Evet arkadaşlar, böyle bir sonuç elde ettik ve şimdi de aynamı da koyacağım. Bu yapacağımız şey için iki tane muma ihtiyacımız var. Ve iki tane de bardağa ihtiyacımız var. Bardağı şöyle alıyorsunuz ve mumun böyle güzel bir görünüm alıyor. Mum sanki bunun içindeymiş gibi çok güzel duruyor. Hele ki gece daha güzel duracaktır. Halı görünümü katması için de şu kitaplardan koyacağım şuraya. Bunların rengini beyaz yaptım mı tam bir halı görünümü olacaktır arkadaşlar. Şimdi bedroom bölümünden Clean Lines'tan modern bir böyle bir şey alıyorum. Modern bir duş kabini. Duşakabin daha doğrusu. Bu duşakabini şöyle koysak daha güzel görünebilir arkadaşlar. Ve yine bariyerimizi alıyoruz. Bu sefer board yazıyoruz ve şuradaki e, board'ı alıyoruz. Tabi bunu large modla yaparsanız daha kolay olacaktır. Bunu böyle yapıyoruz. Ama bakıyorum small'la yapmamız gerek. Ee, çünkü öbür türlü olmuyor. Ben bunu böyle e, şu kısmı komple kaplayıp hemen geliyorum. Siz board yerine brick de kullanabilirsiniz. Ben mesela board dedim. Board'la da güzel olur. Ama biraz pahalı olduğu için brick'e, e, brick'le yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, sonradan yine kitapları kullandım havlu niyetine. Çünkü çok güzel bir görünüş katıyorlar gerçekten. Bu arada arkadaşlar, klozeti de bulmak istiyorsanız Bathroom'dan Clean Lines bölümüne gelip buradaki tuvaleti bulabilirsiniz. Modern tuvaleti bulmak istiyorsanız biliyorsunuz iki farklı tuvalet var. Onu bulmak için de buraya modern yazabilirsiniz. Hemen göstereyim size. Zaten modern yazdığınızda görüyorsunuz burada bir sürü modern e, tuvaleti de göstereyim size. Modern tuvalet de böyle arkadaşlar. Tabii ben e, sizin için modern tuvaleti kullanayım. Evet arkadaşlar, böyle bir e, banyomuz da oldu. İsteyenler halı da koy-, koyabilir. Ben halı koymayacağım. Şimdi bariyeri böyle koyup üstüne bu board yazan şeyi tekrardan alıyoruz arkadaşlar.
Bunun da bir raf yapacağız. Gerçekten raf da güzel oluyor. İkisinin de rengi aynı olduğu için görmeniz biraz zorlaşabilir. Bu yüzden bariyerin rengini değiştirebilirsiniz daha net görebilmek için.
Camın
Gördüğünüz üzere böyle bir e, rafımız oldu. Evet arkadaşlar, banyomuzu da bitirmiş bulunmaktayız. O zaman videomuz da bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün böyle bir kitaplık yaptım. Ve yanına oturak koydum, kitap alanı. Sonra geliyoruz buraya, bir güzel bir banyomuzu yaptık. Gerçekten güzel oldu. Ee, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.